Evet, yayındayız.
Evet, iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Trabzon Caddesi'nden bir kez daha evlerinize konuk oluyoruz. Söylemiştik, her akşam Trabzon Caddesi'nde önemli konu ve konuklarla evlerinize konuk olacağız e, demiştik. Ramazan boyunca bu devam edecek. Bugünkü konuğumuz Tümkiad Kahramanmaraş İl Başkanı Sayın Muhammet ELİAÇIK. Evet, e, Eliaçık'la ilgili arkasından da çok söylüyorum. Bu kentin geleceğinde söz sahibi olacak bir isimle bir isim bence. Öyle görüyorum. Kahramanmaraş'ta yirmi altı yirmi yedi yıldır gazetecilik yapıyorum. Ama bu kentin geleceğinde söz sahibi olacak isimlerden birisi. Ufku da açık, vizyonu da açık, e, görüşleri de açık bir isim. Evet efendim, tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mesut Bey.
Biz Ramazan...
Öncelikle teşekkür ediyorum bu kadar güzel övgülere mazhar olmak sizler tarafından.
Sağ olun. Yok, gerçekten arkanızdan da bunu söylüyoruz. Ee, yani irtibat muha- ma- şeye tabi. Ee, efendim, e, Tümkiad nedir? Muhammet ELİAÇIK kimdir? Ee, biz tanıyoruz ama kısaca izleyicilerimizin e, tanıması açısından.
Tabii ki. Öncelikle Muhammet ELİAÇIK'tan başlayalım. Daha sonra da derneğimizi tanıtalım. Muhammet ELİAÇIK bin dokuz yüz doksan iki Kahramanmaraş doğumlu. Kahramanmaraş'ı seven, genç, Kahramanmaraş için elini taşın altına koymaktan çekinmeyen herkes gibi sade bir vatandaş. Aynı zamanda da bilgi birikimini, öğrendiklerini, tecrübelerini Kahramanmaraş'a aktarmak isteyen, sektöründe, kendi sektörümdeki bilgi ve birikimimi Kahramanmaraş'tan çıkarak tüm Türkiye'ye, artık Kahramanmaraş'tan tüm Türkiye değil tüm dünya diyerek dünya şey, ülkelerine ulaşan bir Muhammet ELİAÇIK var. Türkiye'nin ilk iklimlendirme uzmanıyım. Ee, aynı zamanda yine Google iklimlendirme derken ısıtma, soğutma, havalandırma sistemleri üzerinde, ya klima da kapsıyor içine, iklimlendirme diyeceğin hepsi kapsar.
İklimlendirme derken, yani şöyle kısa. Bu bizim klima gibi falan değil yani. Hı hı.
Bunların Türkiye'deki ilk iklimlendirme uzmanıyım. Ee, yirmi dokuz yaşında yirmi bir yıllık da sektör tecrübem var.
Babadan o zaman.
Babadan, babadan oğula geçen. Ee, aynı zamanda aynı zamanda şu anda şu arkamızda gördüğünüz o muhteşem şehrimizin silüeti olan e, özel idare nasıl dünyanın en saçma binası Google'a yazdığınızda çıkıyorsa, bugün iklimlendirme uzmanı yazdığınızda da yine ilk sırada çıkan isim, <laughs> isimdir.
Hem alaylı hem okullu oluyor. Evet. <laughs> S E O çalışmayı iyi diyorsunuz o zaman.
Ya tabii ki ya tabii ki şöyle bir şey var. Ya yaptığınız işi ilk yapacaksınız ya da en iyisini yapacaksınız.
<laughs> Tabii ki.
Rabbim bize bu konuda da iklimlendirme uzmanında ilk olmayı, yaptığımız işte de en iyi olmayı nasip etti. Tümkiad bildiğiniz üzere Kahramanmaraş'ta ortalama ikinci yılına yaklaştı. Daha önceden e, adı duyulmamış bir TÜMKİAD'ı şu anda Kahramanmaraş'a kabul ettirdik. Kahramanmaraş'a duyurduk.
Gerçekten öyle ama.
Hatta e, şunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. E, mütevazi olamayacağım. Şu anda Kahramanmaraş'ın en iyi çalışan, sahada, aktif, her alanda, elini memleket için taşın altına koyması gerektiği yerde koyan, tarafsız ama devletine bağımlı Kahramanmaraş'ın en güzel sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi olarak görüyorum.
Bundan sonra da gidecek mi o zaman böyle aynı?
İnşallah, inşallah. Biz de Buyurun, buyurun.
Peki Buyurun buyurun. Üyeleriniz kimlerden oluşuyor? Bir kriter var mı? Üye yaptığınız isimlerden.
Şimdi şöyle bir kriterimiz, bir kriterimiz yok. Ee, öncelikle üyelik alımları ile ilgili e, bize gelen vatandaşlarımıza, iş insanlarımıza bir üç aylık test. Yani üç ayda bir kendimizi tanıma, o bizi tanısın, biz onu tanıyalım diye bir süremiz var. üç ayın sonunda e, iş dünyasına adım atmak isteyen, vergi levhası olsun ya da olmasın, girişimci de olabilir. Çünkü bizim iş, bizim ismimizde, TÜMKİAD'ın isminde e, sadece sanayiciler, sadece şucular, bucular yok.
Evet.
Tüm Kalkınma ve Girişimci İnsanları Derneği. Bundan dolayı üyelerimiz şu anda genel olarak ortalama yüze yakın üyemiz var. Ee, üyelerimizin çoğunluğu esnaflarımızdan. Bugün bu çarşıda gezdiğiniz, her gün çayını çorbasını içtiğiniz esnaflarımızdan ve KOBİ'lerimizden ulaşılmaktadır. Şu anda e, üzülerek söylüyorum, bir sanayici üyemiz de yok. Ama e, bizim bizim tabii ki şimdi onu da, onu da dile getireceğim.
Kasiyat var onlarda mesela. Evet.
E, bizim KOBİ'ler ve esnaflara yöneldik. Çünkü burada bir açık vardı. Yani şehrimizde e, MÜSİAD'ımız var, kasiyatımız var.
Evet.
Bunlar Türkiye'nin birer değerleri. Sanayiciler alanında zaten onlar şükürler olsun Kahramanmaraş'a, tabii Kahramanmaraş'ta hizmet veriyorlar.
Ticaret anlamında o zaman bir şey eksik.
E biz baktık ki bu alanda biraz e, açık var. Bu alana yöneldik. İyi oldu, güzel de oldu. E, bir kapıyı açtığımızı düşünüyorum Kahramanmaraş'taki.
Katılıyorum.
E, bizden sonra yani biz KASİAD, e, MÜSİAD, TÜMKİAD derken şu an sanırım sayı üçken altı yediye falan ulaştı diye düşünüyorum.
TÜMSİAD da vardı mesela. O da çok hızlı girmişti ama sonradan geri ne olduysa bilmiyorum şu an e, duraklama dönemlerinde.
Doğrudur. Biz, biz, bizim geldiğimizde yoktu kendileri. Şu anda temsilcilik bazında da devam ediyorlar.
Evet efendim, baktığınız zaman ekonomi hemen girelim.
Evet.
Vatandaş bunu hissediyor artık. Pandemi nedeniyle bir daralma var tüm dünyada. Türkiye'de çok fazla mı hissediyoruz bunu? Diğer ülkelere göre zamla, ekonomik kriz ne durumda sizce ülke?
Ya şimdi biz e, bunu değerlendirme yaparken bir çerçeveye büyük olarak bakmak gerekiyor. Yani şimdi ben burada söyleyeceğim işte ekonomi şöyledir, ekonomi böyledir dediğimde doğal olarak lafımı herkes bir yere çekecektir. Ama ben Muhammet ELİAÇIK olarak, TÜMKİAD İl Başkanı olarak gönlümden geçenleri her zaman dile getiren açık sözlü birisiyimdir. Evet, ekonomim şu anda daraldı. Özellikle de e, Hazine Bakanımızın ekonomi gözlerde ışıltısı dediği dönemde e, bir insanın cebindeki para olmazsa gözünde ışıltı da olmayacaktır. Bu malum. Şu anda e, özellikle üyelerimizle bir araya geldiğimizde, bu konuları değerlendirdiğimizde, esnaf ziyaretleri yaptığımızda herkesin şu anda tek derdi ve tek konusu ekonomi. E bunu ne bunu besleyen kriterler vardı. İşte nedir? Enerji maliyetlerinin bir anda geçen yıla göre işte yüzde altmış artması, enflasyonunun resmi rakamlarda Mart ayında yüzde altmış olarak açıklandı ama realde hissedileni şu anda yüzde yirmi, yüzde otuzlara ulaşması. Ee, birinci ayda çok basit örneklerle gireceğim. Birinci ayda bir torba çimento otuz sekiz lirayken şu anda doksan liradan satılıyor. dört ayda ne oldu da yüzde iki yüz zam geldi.
Zam geldi. Fırsatçılık mı sizce?
Ya fırsatçılık olarak da görmüyorum. Yani şu anda bugün e, geçen ekonomiyle ilgili işte Bir çevrede otururken konuşuyorlardı vatandaşlarımız. Denk geldim işte bir köy yumurtası diyor yapan diyor işte bir liradan diyor on lira yapmış diyor. Kardeşim diyor o da mı enflasyon, o da mı dolarla diyor. Ya şimdi şöyle, önceden adam bir tane yumurtayı bir liraya satıyorsa işte gelip bir tane de ekmek alabiliyordu.
Evet.
E şimdi alamıyor ki. Her şey doğal olarak artıyor.
O da doğru.
Yani zam furyası başladı mı? Özellikle ülkelerde bir zam furyası başladı mı? Bu biraz o oturana kadar, güven ortamı oturana kadar gider. Ama sürekli spekülasyonlarla bunu arttırırsanız bu zam furyası durmaz.
Doğru. Doğru.
Geçen e, yine bir ekonomi forumunda dile getirmiştim ben. İşte e, altıncı ay, yedinci ay gibi, Temmuz ayı gibi bir asgari ücrete tekrar zam yapma gibi bir, bir ara bir laf dolaşması bile bir anda ne yaptı? Zamları tekrardan ortaya çıkarmaya başladı. Şimdi işveren için de, asgari ücretli için de olaya bakıyorsunuz. En azından şöyle diyebiliriz. Hani zamların sürekli önünü açacak eylemlerden ziyade şu şartlarda durduracak eylemler yapılması herkes için, bizler için de vatandaşlarımız için de en iyisi olacaktır.
Kesinlikle. Evet. Aynen. Yani e, alım gücü yükseltmek lazım. Dediğiniz gibi bir belirsizlik var. O belirsizlikte biz de işveren olarak biz de bak sıkıntı yaşıyoruz. E, altıncı ayda gelecek mi gelmeyecek mi? Diğer taraftan e, girdiler de fazla. Girdiler de oluyor yani, bu bir gerçek şimdi.
E şimdi,
Elektrik olsun, doğalgaz olsun, diğer taraftan işçi.
şimdi acı, acı bir gerçek daha Mesut Bey. Ee, geçen yıl iki bin yirmi bir yılında pandemi döneminde e, hani kafe sektörü, restoran sektörü etkilendi. Bunlar en çok etkilendi ama onun dışında hizmet sektörü, özellikle bizim kendi sektörümüzde e, üyelerimizle beraber çok ciddi bir ciro artışları yaşadık. Ama iki bin yirmi iki yılında girdiğimizde geçen yılki yaşadığımız ciroların şu anda yüzde altmış, yüzde yetmiş kayıplara düştü. Çok acı bir gerçek. Ama yine de biz her zaman devletimize güveniyoruz.
Kesinlikle.
Bizim devletimiz çok güçlü bir devlettir. İnşallah bunların üstesinden geleceğiz.
Onun yollarını da konuşacağız. Efendim şimdi bugünlerde e, özellikle yurt dışından videolar yayınlanıyor. Sosyal medyada, YouTube'da görebiliyoruz. İşte Almanya'da çıkıyor üç yıl önce yaptığı alışveriş bugün aynı para. İşte yok Kanada'da yedi yıl önce yaptığı aynı para. Zam furyaları nedir o? E, yani inceleyebiliyor musunuz?
Şimdi tabii ki onlara yakın başkan yardımcılarımla beraber sürekli inceleme fırsatı buluyoruz.
Bakabiliyor musunuz?
Yaptığımız, oradaki Avrupa'da yaşayan, işte Amerika'da yaşayan e, dostlarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda da şu anda nasıl biz ülkemizde bir enflasyonda beklenmeyen rakamlara çıktıysa aynı şekilde orada olduğunu da görebiliyoruz. Yani aslında dünyada özellikle Times dergisi işte ne zaman bir kapak atsa mutlaka ertesi yıl yaşanıyor. Evet. İşte pandemiyle başladı. Bu yıl enerji savaşları demişlerdi. Şimdi de kıtlık diyorlar. Yani aslında bir çer- çerçevede e, yönlendiriliyor. Bizler de aslında oynuyoruz.
Evet.
Yani bunu öyle kıyaslamak, işte orada şu kadar burada bu kadar demek aslında çok mantıklı değil. Herkesin oradaki yaşam tarzıyla buradaki yaşam tarzları çok etkiliyor.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen.
Onların yaşam e, yaşantıları, oradaki alım gücü, yani öyle kıyaslayamayız. Bugün İstanbul'daki bir asgari ücretlinin Aldığı maaş bugün Kahramanmaraş'taki aldığı maaş da aynıdır. Hakkari'deki de aynı alıyor, Siirt'teki de aynı alıyor.
Evet ama ama tabii ki.
Ama şimdi bugün İstanbul'daki o asgari ücretlinin yaşam tarzıyla Kahramanmaraş'taki ya da işte Siirt'teki, Hakkari'deki aynı şekilde yaşayabilir mi?
Değil, değil. Kesinlikle.
Aynı, aynı olay, başka değil.
Evet, e, peki durmadan sık sık şey değişiyor. Ekonomi Bakanı, Maliye Bakanı değişiyor. Efendim bir ümit veriyor mu sizce? Yani ne olacak? E, şu gün çıkarız. Çünkü bir tedarik zincirinde de bir daralma var tüm dünyada.
Evet.
Sizce e, bu dünya ne zaman düze çıkar? Türk ekonomisi ne zaman güven verir?
Onu şöyle bir örnekleme yapmak istiyorum. Türkiye ekonomisi olarak ne zaman düze çıkarız? Mesela sosyal medyada bir algı operasyonu çok hızlı bir şekilde yayılıyor. İşte e, taramamızın hiç olmadığını, ama ben e, geçen hafta baktığım resmi rakamlara göre şu anda Avrupa'da özellikle tarım alanında kendine yetinebilirlik olarak Türkiye ilk sırada. Türkiye ilk sırada. Yani bütün o tarım ülkeleri saydığımız ülkelerden ziyade Türkiye kendi ürettiği tarım ürünleriyle kendine yetebiliyor. Şimdi buna bakarsak bizim düzlüğe çıkabilmemiz için işte bu yıl e, övüne övüne söylüyoruz, ihracat rekorları kırdık.
Evet.
Evet, seviniyoruz çünkü gurur veriyor. Ama aynı yandan da makas açılıyor. Ne makas açılıyor? İthalat.
Evet.
iki bin yirmi birde e, on yedi milyar dolarlık ihracat yapmışız. Ama yirmi iki milyar dolarlık da ithalat yapmışız.
İhracat yapmışız. Evet.
Şimdi iki bin yirmi ikide rekor kırdık. on yediyi yirmi ikiye çıkardık.
Ama ithalatı da.
Ama ithalatı da yirmi dokuza çıkardık. Yani ne oldu? Biz iki bin yirmi birde beş milyar dolar bir açığımız varken şu anda yedi milyar dolara çıktı. İşte aslında burada bizim Türk milleti olarak bu hep zor zamanlarda e, böyle çat bizim zekamız ortaya çıkar ve hep kötü günleri, evet, sisli günleri kendimize güzel bir şekilde değerlendiririz ya.
Evet. Pratikte çok iyiyizdir yani. Evet.
Burada işte aslında bir fikir çıkabilir. Neden bu artan ihracat artarken artan ithalattaki ürünleri aslında ülkemizde birazcık baba yiğitler elini taşın altına koysa üretebilsek de keşke ona düşürebilsek.
Mesela Kipaş Aydınlar yaptı bir tanesini. iki yüz milyon dolar e, şey yapıyordu, ihracat yapıyorlardı.
Evet.
Şu an üç yüz milyon dolar, e, pardon iki yüz milyon dolar ithalat yapıyorlardı. Şu an üç yüz milyon dolar ithalat yapacaklar yani. Şey ihracat yapacaklar. Böyle evet.
Keşke sayılar artsa. Rabbim güç ve kuvvet versin. Biri on yapsın, onu yüz yapsın, yüzü de bin yapsın diyorum.
Evet, yağmurda <laughs> azizliğine uğradık biraz.
İşte bereket. Bereket yok, güzel oldu.
Evet, e, efendim şimdi gençler arasında yapılan bir araştırmada Türkiye'deki gelecekten e, hoşnut olmayanlar ya da göremeyenler Avrupa'ya daha çok gitmek istiyor ankette. Siz bir genç iş adamı olarak ilerinizi görebiliyor musunuz?
Evet.
Yatırım yapma açısından ülkede.
Ya şimdi şuna yine bir örnekle vermek istiyorum. Evet, e, şu anda enflasyon işte e, resmi rakamlarda yüzde altmışlara falan geldi. Her şey alım gücü arttı ama talep de bitmiyor. Böyle bir gerçek var. Yani evet, her gün ağlıyoruz, her gün şöyle böyle diyoruz ama talep de bitmiyor. Evet, gençlerimiz şu anda e, özellikle sosyal medyadan e, gördükleri şeylerle, her zaman bunu bazen liselere gittiğimde de dile getiriyorum. Bizim vatanımız burası.
Bu kadim topraklar.
Kesinlikle.
Bu kadim topraklarda yaşamanın bir bedeli vardır. Geçen İstanbul'da e, bir yemeğe gittiğimde, davet edildim, davete gittiğimde orada e, Aselsan'ın ve bizim İHA'ların e, yazılımlarını yapan gençlerle tanıştım. Ve onları Amerika, bakın onları Amerika burada aldıkları maaşların neredeyse beş katını vermişler. Ama o çocuk ne diyor biliyor musun? Babam dedi ki bana, babası da imammış. Oğlum senin yaptığın silahla kendi milletini vuracaklarsa aldığın para yüzüne gözüne dursun.
Kesinlikle.
Bakın işte bizim gençlerimize bunu öğretmemiz gerekiyor.
Maneviyat vardır ya. O çok önemli.
Yani her şey para değil.
Kesinlikle. Aynen. Efendim biraz hızlı hızlı gidelim. <laughs> Yağmur tutacak herhalde. Siyaset hemen. Kent siyasileri kentin sorunlarıyla ilgileniyor mu sizce? Çok net bir soru.
Şimdi çok net bir soru. Ee, evet, ilgilenenler var. Onların hakkını inkar edemeyiz. Görüyoruz. Ee, elini taşın altına koymaktan çekinmeyen, mücadele eden siyasilerimiz var. Ee, hani burada şimdi olaya şöyle bakmak gerekiyor. Siyasilerin biraz daha e, şehri, lokomotifini harekete geçirmeleri gerekiyor. Mesela ben daha önceden bir yazı paylaşmıştım. Yazımda şunu diyordum. Bir şehrin ticaret ve ekonomi sistemini ben bir trene benzetiyorum. Dedim ki sanayiciler lokomotiftir. Bütün yükü onlar çekerler. Vagonlar da halk, halk olarak gördüm. Ve en önemlisi de bakın. Şimdi lokomotif, vagonları lokomotife bağladınız. Çekiyor ancak tekerleri yok.
Evet.
Ne yapacak? Böyle zorlarına zorlarına gidecek ya. İşte orada en önemli detay vagonun tekerleri de esnaflardır. Yani biz esnaflara ne kadar yağlarsak, o dişliğe ne kadar yağı bol dökersek vagonlar o kadar rahat hareket edecek, lokomotif rahatlayacaktır. Ama işte burada siyasetçilere de iş düşüyor.
Evet, o zaman hepsi birbirini itecek.
Lokomotif, lokomotif de tek başına gitmez.
Evet.
Onu süren bir makinist, makiniste ihtiyacı var.
Evet.
İşte o makinist de siyasetçilerimizdir. Keşke biraz daha elini taşın altına böyle koyup canla başla ya şu Kahramanmaraş artık şu makus kaderinden kurtulup şu kabuğu kıralım deseler, inanın Kahramanmaraş çok kısa bir sürede çevre illere bile örnek olacak çalışmalar yapacaktır.
Kesin. Birlik beraberlik lazım ama önce. Evet efendim, az önce sorduğum sorunun tam tersini soralım. Muhalefet sizce görevini yapabiliyor mu? Türkiye ve Kahramanmaraş özelinde.
Şimdi Türkiye'de e, muhalefet anlayışımızı her zaman biz eleştiriyoruz. Neden? İşte muhalefet sadece kötülemekle, sadece e, açığını aramakla olmaz. Muhalefet işte Avrupa ülkelerinde de var. Örneklerini de görüyoruz. Sorunda örnek teşkil edecek bir planlama, bir çözüm üretip bunu sunmaktır. Ve bunu da ne yapmaktır? Halk nezdinde bak bu bizim projemiz. Bunu biz söyledik, biz yaptırdık diye reklamını yapmasıdır. Hani ben bu konuda e, muhalefet partilerinin e, tutumlarını çok şey bulmuyorum, doğru bulmuyorum. Şehrimizde gelecek olursak, şehrimizde de e, aktif olarak şu anda e, çalışan muhalefet partisi olarak ben sadece İYİ Parti'yi görüyorum. Yani sahadalar, her an çalışıyorlar. Yani onun dışında da e, çok etkili bir muhalefet göremiyorum.
Evet. Evet. Efendim karşıda, Kahramanmaraş'ta siyaset, bürokrasi, iş dünyası, S T K. Birlik beraberlik var mı? Bugün yani Antep yine örneğini vereceğiz de üzülerek. Ben geçen Antep'e gittiğimde rektör Maraşlı biliyorsunuz Arif Hoca.
Evet.
Arif Hoca oturtturdu beni. Bir on on beş dakika dedik ama bir buçuk saat oturduk. Antep'te yapılan projeleri gösterdi. Üniversitenin yaptığı projelere. Sonra dedi ki burada bir üst akıl var dedi. Bir Antep'in projesi olduğu için dedi, olduğu zaman Tugay Komutanı da bir araya geliyor. Herkes bir araya geliyor dedi. Yani davet etmeden bir araya geliyor dedi. Birlik beraberlik var dedi. Sonra evet herkesin bir işi var dedi.
yediden yetmişe.
Muşlu bir adam gelse burada dedi, Antep'in başarısı için çalışıyor dedi. Böyle bir kültür oturdu e, Antep'te dedi. Maraş'ta bunu görebiliyor muyuz? Olur mu? Olmamasının nedeni nedir sizce?
Ben şimdi bunu e, bizim bizim zaten <laughs> bizim zaten muzdarip olduğumuz bir konu.
Yine bir örnekle. <laughs>
Tümkiad iki yıldan beri Maraş'ta faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşu. Birine A demiyor, birine B demiyor, birine C demiyor. Tarafsız bir şekilde giden bir sivil toplum kuruluşuyuz. Bunu ilk başta yerinin başında siz de dile getirdiniz.
Evet.
Kimseyle kötü değiliz. Herkese de eşit mesafede duran bir sivil toplum kuruluşu iken bugün özellikle yapılan S T K buluşmaları, hatta bugün de var. Ama hani burada TÜMKİAD'ı bir adım geride tutmaları, TÜMKİAD'ı görmemezlikten gelmeleri mesela bu konuda ne kadar birlik ve beraberlik olduğumuzu gösteriyor.
Gösteriyoruz.
Özellikle burada hani e, tutum, şehrin yöneticilerin tutumları bizleri aslında rahatsız ediyor. E, sonuçta sadece herkesin, yani onların dediği yolda gidip onların dediği cümlelerini alkışlayacak bir TÜMKİAD hiçbir zaman bulamayacaklar. Hiçbir zaman Muhammet ELİAÇIK'ı bulamayacaklar. Biz her zaman, biz her zaman sivil toplum kuruluşu olarak herkesi temsil ediyorsak, A'sını da B'sini de C'sini de temsil ediyorsak, biz doğru bildiğimizi, kendi arkadaşlarımızla oturduğumuzda ya biz bunu uygun görmüyoruz dediğimizde biz bunu çıkıp eğer dile getiremiyorsak, birilerinden korkuyorsak, birilerinden çekiniyorsak bize de yazıklar olsun.
Öyle olmalı ama yani. Estağfurullah.
Ama biz hiçbir zaman öyle olmayacağız. Bundan dolayı belki söylemlerimiz, belki bazen yaptığımız eleştiriler, e, belki bütün siyasi partilere gidip girmemiz bazılarını rahatsız ediyordur. Bilmiyorum. Belki kaşımızı, belki gözümüzü beğenmiyorlardır. Hani bu kadar da açık yüreklilikle söylüyorum. Ama TÜMKİAD kabul etseler de etmeseler de dile getiriyorum. Kabul etseler de etmeseler de Kahramanmaraş'ın geleceğinde olacak.
Varız diyorsunuz değil mi? Evet.
En azından, bakın en azından TÜMKİAD'ın Kahramanmaraş'ta kurmuş olduğu ekip var ya, herkes tarafından takdir edilen, kardeşliğin, biz olma duygusunun o pekiştirdiği, sinerji yakalamış bir ekibimiz var ya.
Evet.
İşte o bu Kahramanmaraş'ta gelecekte her zaman isimlerini duyacağınız bir heh, isimlerini duyacağınız birer bu vatan sevdalısı, memleket sevdalısı iş insanları yetiştiriyoruz.
Evet, ben ona şahidim yani. Evet. Efendim ee, o zaman İstişare kültürü var mı Kahramanmaraş'ta? Ee, aslında sorular birbirine yakın oldu ama e, bir siyasetçi veya bir S T K veya bir iş dünyası e, veya bir muhalefet.
Ben buna tek cevapla vereyim mi? Kesinlikle yok. Bu kadar kısa ve net.
Aynen katılıyorum. Ee, peki Kahramanmaraş sizce yaşana, yaşanabilir bir kent mi sosyal açıdan?
Onun da sonuna kadar katılıyorum. yirmi iki yıl İstanbul'da yaşamış birisi olarak Kahramanmaraş'a ilk geldiğimde genelde derler işte metropoliten küçük şehre geldin nasıl yaşayacaksın diye. Kesinlikle öyle bir şey yok. Her şeyle, havasıyla, suyuyla, insanlarıyla, yaşam tarzıyla Kahramanmaraş Türkiye'de en iyi yaşanabilecek şehirlerden bir tanesidir.
Ev, özellikle emniyet açısından çok önemli.
Tabii ki.
Evet, biraz hızlandırıyoruz. Ee, yağmur da başladı sevgili izleyiciler. Başkanımıza kamerayı da ıslatmayalım.
Rahmet, rahmet yağıyor.
<laughs> Evet. Furkan, e, ilçelerle sosyolojik bağ ve ticaret nasıl? En büyük sıkıntımız o. Mesela Göksun diyoruz, e, Türk şeye gidiyor, Kayseri'ye gidiyor, Türkoğlu buraya geliyor, Çağlayancerit Adıyaman'a gidiyor, işte e, Pazarcık Antep'e gidiyor. Sosyolojik bağ bir kuramıyoruz. E, Andırın Kadirli'ye gidiyor.
Ya bunda işte e, en baştaki şeylere dönüyor. Bir türlü biz bu konudaki ön yargımızı kıramıyoruz. Mesela Elbistan bizim canımız, ciğerimiz, yani kadim bir şeyiz. Birbirimizle bir bütün olmuşuz. Ama sürekli işte aramızda sanki bir şey varmış gibi onlar <laughs> Malatya'yı seviyor. İşte Göksun Kayseri'ye gidiyor. Ama aslında indiğimizde yok. Bunlar sadece işte dilde konuşulan olaylar. Bunlar da ne yapıyor? Bilinç altında kalıyor. Öyle zannediyoruz. Ama öyle bir şey yok. Yani biz şu anda üyelerimizin çoğu özellikle bütün ilçelerde ticaret yapan, on, onlarla alım satım yapan üyelerimiz var. Yani bu şekilde hani sosyolojik bağ evet tam kurulamıyor ama ticarette o dediğiniz olmuyor. Ticarette herkes birbiriyle ticaret yapıyor.
Evet efendim, birçok konuma sordum. İl Özel İdare Binası doksan üçte temel atıldı, doksan altıda hizmet açıldı.
Evet.
E, Köylere hizmet götürme birliğinin parasından, bütçesinden yapıldı. Yıkılmasına ne diyorsunuz?
Ya yıkılmasına üzülüyorum. Sonuçta bir şehrin sembolü olmuştu. İlk, ilk başta dedim ya şehrin silüeti özel idare diye.
Evet.
Yani bugün de en azından şu canlı yayında iş makineleri yukarıda çalışırken yıkılma anında tanıklık ettik.
Evet.
Bu da bir hatıra olarak bize kaldı. Ben üzülüyorum. Keşke kalsaydı, farklı değerlendirilebilirdi. Ama yine de şehrimizi yönetenlerimiz e, böyle uygun görmüşler. Biz de fikrimiz uygun görmedik ama böyle uygun görmüşler. Onda diyecek bir şey yok.
Peki S T K'ların sesleri yeteri kadar çıkıyor mu? Çıkmasına izin veriliyor mu? Bir baskı altında hissediyor musunuz kendinizi?
İşte en önemli, en önemli, en önemli soru bu. Ee, nasıl yasama, yürütme, işte yargı, medya derken bu ülkenin yönetiminde beşinci ayakta S T K'lardır. Ama bizim e, doğal olarak ülkemizde son son yıllarda yaşadığımız, özellikle iki bin on altı yılında yaşadığımız, birilerinin bir yere üye olduğunda e, adının farklı farklı anıldığı bir ortamdan sonra Türkiye'de S T K'ların maalesef e, etkinlikleri kaybedilmeye çalışıldı. E, şu anda da baskı evet görüyoruz. Neden? İşte bir yere gittiğinizde öbür taraf işte oraya niye gidiyorsunuz? Oraya gittiniz öbür taraf orayla ne işiniz var diye bir baskı kurmaya çalışıyor.
Niye?
Ama önemli olan bu baskılara boyun eğmemektir. Yani bir sivil toplum kuruluşu Tarafsız olmalı ama devletine bağımlı olmalı. İşte bu konuda da biz Tümkiad olarak emin adımlarla ilerliyoruz.
Evet efendim, rahmet yağıyor. Çok teşekkürler. Biraz kıs, şey erken kesiyoruz başkanım. Çok sorumuz vardı.
Hiç.
Daha geniş bir zamanda güzel bir ortamda yeniden yaparız inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
Evet. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, başkanım belki de şansından e, rahmet yağıyor şu an. Çok da güzel bir yağmur yağıyor açık alanda. Yarın yine başka bir konukla, bura, yarın evet başka bir konukla burada olacağız. Islanmaya başladık. Ee, iyi Ramazanlar, iyi iftarlar efendim. Esen kalın.